Arkadaşlar merhabalar. Ünsal Okulları Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. E, bugünkü konumuz Tanzimat dönemi roman arkadaşlar. Sonrasında Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat'a geçiş yapacağız. Bu dönemlerde roman nasıl bir seyir içerisinde, nasıl gelişmiş, nereden nereye gelişmiş? Bunlarla alakalı öncelikle bir e, bilgi vereceğim. Sonrasında duruma bağlı olarak değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Öncelikle başlığımız şöyle olsun. Tanzimat dönemi roman diyeceğiz. Tanzimat dönemi roman. Bizim için önemli Tanzimat dönemi romanı. Zaten biliyorsunuz ki roman bu dönemde çıkıyor. Şöyle diyelim arkadaşlar. Öncelikle Mesnevi ve halk hikayesi gibi Mesnevi, halk hikayesi gibi türler ne yaptı arkadaşlar? Halk hikayesi türler roman türünün roman türünün benimsenmesini mesini sağladılar. Çünkü daha öncesinde Mesnevi ve halk hikayesi vardı arkadaşlar. Neyden önce? Romandan önce. Peki Tanzimat döneminde romanda ne gibi şeyler var? Yani biz neler bilmemiz gerekiyor? Kısaca bilelim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Tanzimat döneminde ilk örnekler verildi. Tanzimat döneminde ilk örnekler verildi. İlk örnekler bu dönem verildi. İlk örnekler verildi diyelim. Yani bu e, ilk örnekler verildi net bir şekilde belli zaten. Peki hangi akım vardı bu dönemde arkadaşlar? E, genellikle eserlerde sosyal sorunlar, romantizm değil mi? Bir nebze realizm ve sosyal sorunlar ele alınıyor değil mi? Tanzimat döneminde arkadaşlar sosyal sorunlar ele alınıyordu. Peki hangi konular vardı? Örnek veriyoruz. Mesela kadın erkek ilişkisi var değil mi? Kadın erkek. Kadın erkek ilişkisi var. Onun dışında arkadaşlar yanlış evlilikler, mutsuz evlilikler diyebiliriz.
Bu tür konular yer alıyor. E, esaret teması var. Yani kölelikten bahsediyorum. En önemli eserini biliyorsunuzdur. E, yanlış batılılaşma yine her dönemdeki olduğu gibi burada da yanlış batılılaşma burada da mevcut. Biz baktığımız arkadaşlar hani genel manada birçok adet var. Yani genel anlamda birçok e, o dönemi yansıtan birçok adet, gelenek mevcut yani. E, ne diyeceğiz arkadaşlar? Mesela hayka, e, halkı aydınlatmak var romanlarda. Halkı aydınlatmak. Yani ne anlatmak arkadaşlar? Bilgi vermek diyebiliriz. Bilgi vermek amaçlanıyor çoğunlukla. E, nerede? Romanlarda değil mi arkadaşlar? Halkı aydınlatmak, bilgi vermek amaçlanıyor. E, birinci dönem tanzimatçıları ve ikinci dönem sanatçılarında örnek vereceğiz. Mesela kimler var? Namık Kemal var arkadaşlar. Namık Kemal var. Ya da Ahmet Mithat Efendi var. Ahmet Mithat Efendi. E bunlar e, genel manada birinci dönem. Şemsettin Sami'yi de alabiliriz aslında buraya. Şemsettin Sami. Bunlar birinci dönemde e, roman yazan sanatçılar. İkinci dönemde de biliyorsunuz Araba Sevdası'nı bilmeyeniz yoktur. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası önemli eserdir. E, realist bir eser değil mi? İlk realist hatta eserdir. Ve onun dışında Sami Paşazade Sezai'nin var. E, Sami Paşazade Sezai bizim için önemli aslında arkadaşlar. Sami Paşazade Sezai çok önemli bir kişi. Sami Paşazade Sezai diyoruz. Hani bu noktada. E, ve sonrasında köy romanını yazan bir kişi var. Belki duymuşsunuzdur. Nabizade Nazım önemli arkadaşlar. Peki baktığımızda arkadaşlar hani genel toparlayacak olursak hani sade bir dil olduğunu, sade dil olduğunu dikkate alacağız. Ve e, iyiler ödüllendirilip kötülerin cezalandırıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır arkadaşlar. Önemlidir bence bu bilgi. Bu bilgiyi dikkate alalım arkadaşlar. Peki önemli romanlar neler? Biz kere onu diyelim. Tanzimat dönemi romanları diyelim. Önemli romanlar. Tanzimat dönemi e, yazılmış romanlar da diyebiliriz.
Baktığımızda arkadaşlar çok önemli bir eser. İlk çeviri roman var. Bunu bileceğiz. E, Fransız yazar e, Te, e, Fenelon'dan çeviriyor. Fenelon. Kim çeviriyor? Yusuf Kamil Paşa çeviriyor. Eserin adı ne peki arkadaşlar? Eserin adı Telemak'tır. Neymiş? Telemak. Tamam. Ee, ya da biliyorsunuz ki ilk yerli romanımız var. İlk yerli roman eserinin adı ne arkadaşlar? Taaşşuku, Talat ve Fitnat var. Taaşşuku, Talat ve Fitnat. Kim yazdı arkadaşlar? Şeyden yakalayabilirsiniz. Şemsettin Sami yazmıştır arkadaşlar. Taaşşuku şeyden Şemsettin Sami. İlk yerli roman arkadaşlar. Bu noktada biz önemli diyeceğiz buna. E tabi biliyorsunuz ilk edebi roman var. İlk e, tarihi roman var. Bunlar hepsi Tanzimat dönemi arkadaşlar. İlk edebi roman, ilk tarihi roman. İkinci döneme geçtiğimizde ilk realist roman var. Söyleyeceğim kimlere ait olduğunu. Ve sonrasında e, ilk köy romanı var dedik değil mi? İlk köy romanı var. İlk edebi roman İntibah'tır arkadaşlar. İntibah kime aittir? Namık Kemal. Arkadaşlar ilk tarihi roman var. Cezmi. Aynı şekilde yine Namık Kemal diyeceğiz. Ve ilk realist roman neydi? Araba Sevdası. Kime aitti? Söylemiştik. R M E'ye ait. Yani Recaizade Mahmut'a ait. Köy romanı da Karabibik arkadaşlar. Kime ait? Nabizade Nazım'a aittir arkadaşlar. O zaman genel manada toparlayacak olursak Mesnevi, halk hikayesi gibi türler roman türünün e, öncesinde kullanılan, romandan önce Mesnevi halk hikayesi romanın yerini alıyor diyebiliriz. İlk örnekler Tanzimat dönemi, romantizm, realizm var. Kadın erkek ilişkisi var, yanlış mutsuz evlilikler var. Esaret yani köle ticareti var. Yanlış batılılaşma yani batılılaşmayı yanlış anlamak var aslında. Halkı aydınlatmak ve bilgi vermek amaç arkadaşlar. Önemli sanatçılar Namık Kemal, Ahmet Mithat, Şemsettin Sami. İkinci dönemde de Recaizade, Sami Paşazade ve Nabizade Nazım. Önemli sade bir dil var romanlarda. Ee, Ama şiirler bir o kadar sadeleştirilmeye çalışılıyor ama başarılı olamıyorlar. İyiler ödüllüp kötü, ödüllendirilip kötüler cezalandırılıyor. Önemlileri bunlar zaten. İlkleri kesinlikle bileceğiz. Şimdi Servet-i Fünun romanına geçiş yapalım arkadaşlar. Servet-i Fünun romanı nedir, e, ne değildir? Servet-i Fünun döneminde roman nasıl olmuştur? Kısaca bir anlamaya, hatırlamaya çalışalım bakalım. Servet-i Fünun dönemi <clears throat> Servet-i Fünun dönemi roman dedik değil mi? Servet-i Fünun dönemi roman. Evet, Servet-i Fünun dönemi roman bizim için önemlidir arkadaşlar. Bir kere şunu unutmayacağız. Batı tekniğine uygun eserler yazıldı. Batı tekniğine uygun eserler yazıldı. Ne demek bu? Yani aslında biraz daha işi büyüttüler artık. Biraz daha modern şekilde yazmaya başladılar arkadaşlar. Roman kusurları yok edildi arkadaşlar. Romandaki o kusurlar yok edildi. Ya da azaltıldı diyebiliriz arkadaşlar. Tamamen yok edildi demek biraz daha doğru olmayabilir. Çok doğru olmayabilir daha doğrusu. En büyük akım hangisi? Tabii ki onu söyleyelim. Realizm arkadaşlar. Realizm akımı önemlidir. Realizm akımı baş tacıdır bu dönemde. Realizm akımını benimsemişlerdir bu dönemde. Benimsemişlerdir. Tamamen romandan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani burada genellikle toplum yok. Bireysel sorunlar ele alır. Bireysel sorunlar vardır diyoruz. Mesela içe kapanıklık, e, içe kapanıklık, mutsuzluk, hayal kırıklığı gibi konular yer alır arkadaşlar. E, hangi dönemde? Tanzimat'ta değil mi arkadaşlar? Yani burada söyledik, bireysel konular ağırlıklı. Peki nasıl bir dil var arkadaşlar? Ağır bir dil olduğunu unutmayacağız. Ağır bir dil kullanılmıştır diyebiliriz. Burayla alakalı ağır bir dil kullanılmıştır ifadesini kullanabiliriz. Hangi dönem? Servet-i Fünun dönemi romanından bahsediyoruz değil mi? Servet-i Fünun dönemi romanı bizim için önemli. Ee, <clears throat> peki şunu unutmayacağız. Mekan neresi? Mekan <clears throat> romanlarda arkadaşlar çoğunlukla İstanbul'dur. Neresiymiş? Mekan romanlarda çoğunlukla arkadaşlar İstanbul'dur. Bu önemlidir. İstanbul çünkü çok fazla dile getiriyor eserlerde. Mekanlar gerçek şekilde uzunca betimleniyor. E, betimlemeler Betimlemeler uzundur. Bu önemli. Uzundur diyelim. E, betimlemeler uzun arkadaşlar. Peki kahramanlar nasıldır? Kahramanlar arkadaşlar söyleyeyim. Kahramanlar halktan değil. Yani kimlerdir? Seçkin kişilerdir. Tabaka, üst tabaka dediğimiz ekip aslında aydın kişiler, seçkin kişiler diyebiliriz. Seçkin, aydın, okumuş kesim diyebiliriz arkadaşlar. Yani halktan kişiler pek yer almamakta. Yani bir de ruhsal betimlemeler yapılır burada. Bu dönemde ruhsal betimlemeler yapılmaya başlanır. Yani psikolojik öz- özelliklerden bahsediyoruz. Ruhsal betimlemeler yapılır diyoruz değil mi? Önemli bizim için bu noktada. Ee, arkadaşlar dönemde bu dönemde yazılan romanlara geçecek olursak hani Tanzimat, daha doğrusu Servet Fünun dönemi romanında bir kere Batı tekniğine uygun eserler var. Batı tekniğine uygun. Batı tekniğiyle yazılmış yazılmış iki önemli eser var. Onlardan biri Aşk-ı Memnu'dur. Aşk-ı Memnu. Diğeri de e, Mai ve Siyah'tır. Mai ve Siyah'tır arkadaşlar. E, bir de ilk psikolojik romanımız var. İlk psikolojik roman. Neydi ilk psikolojik romanımız arkadaşlar? Eylül var. Bunların ikisi de Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir bu arada. Halit Ziya Uşaklıgil. Psikolojik roman Eylül'de Mehmet Rauf'a aittir arkadaşlar. Evet, toparlayacak olursak e, Servet Fünun dönemi romanında Batı tekniğine uygun eserler yazılıyor. Roman kusurları azaltılıp realizm akımı benimseniyor. E, bireysel sorunlar var. Tanzimat döneminde toplumsal ama e, Servet Fünun döneminde bireysel konular, mekan e, İstanbul, ağır bir dil var. Konu olarak da bireysel sorunlar, içe kapanıklık, hayal kırıklığı, mutsuzluk. E, bireysel konular mevcut. Betimlemeler uzundur. Kesmeyi niye kullandığımı ben de bilmiyorum. Betimlemeler uzundur. E, kahramanlar dedik ya, hani halk olmaz, seçkin kişiler ve aydın kişiler. Ruhsal betimlemeler yapılıyor. Yani psikolojik zaten dedik ya orada e, aşağıda. Baktığımızda Batı tekniğiyle yazılmış eserini unutmayacaksınız. Başta Aşk-ı Memnu çok önemli Batı tekniği derse. E, Mai ve Siyah da buna yakın. İlk psikolojik roman ise Eylül. Kime ait arkadaşlar? Mehmet Rauf'a ait.